Hanginiz geceyi benimle geçirmek ister? $1000 veririm.
Ciddi misin? Ben varım.
Ben.
Önce ben dedim.
Ama önce ben el kaldırdım.
Sen neden ilgilenmiyorsun? $1000 istemez misin?
Hayır, gerek yok.
Paraya ihtiyacı olmayan bir serseri.
Ben şımarık kızların oyunlarına katılmam.
Tamam, peki. <laughs> Para kazanmak istemiyorsun. Ne kadar istiyorsun söyle.
Beni rahat bırak. Arkadaşlarımdan birini al ve git.
Benimle gelmen için ne kadar vermem gerek?
3000 dolar. <laughs> Ciddi misin sen?
Sana ne? Şimdi benimle geliyor musun?
Parayı arkadaşlarıma ver. Seninle bedavaya gelirim ben.
Bu serserinin davranışı beni çok sinirlendirdi ve ilgimi çekti. Ne? Sen ciddi misin?
Evet.
<laughs> Tamam. Tuhaf serseri. Hadi bin arabaya.
<laughs> Sağ ol Nicholas.
Sen bir tanesin.
Bu küstah serseri planımın sadece küçük bir parçası olacaktı. Ama hayatımın ana karakteri oldu bir anda. Ben Anna ve bu benim aşk hikayem. Pekala, önce yıkanman lazım. Hızlıca bir duş al.
Tamam. Sen ne emredersen patron.
<laughs> Fazla vaktimiz yok.
Tatlım, bu tuhaf adam da kim ve onu nereden buldun? <laughs>
<laughs> Aileme bir ders vermek istiyorum. Zengin pisliklerle evlenmemi istiyorlar.
Her zamanki gibi.
O yüzden akşam yemeğine gerçek bir serseri götüreceğim.
O serseri mi?
Evet.
Ah ne? Kızım bu şaka mı?
Hayır, ciddiyim.
<laughs> Ama hani şu neydi?
Christian, evet.
Evet, doğru.
Peşimi bırakmayan zengin, züppe bir herif. Pekala. Küçük planımın başarılı olması için bu serseriden yakışıklı bir adam yaratmam gerekiyor.
Hı hı. Güzel, ben hallederim.
Aha. Evet. Merhaba Cynthia.
Harry.
Ne? Yine mi?
Evet, yine.
Bak, 2 ayda 3. kez kiramı artırıyorsun. Beş parasız kalacağım. Ben bunu yapamam.
Tatlım, memnun değilsen gidebilirsin.
Ama Harry, dinle lütfen.
Ne oldu Harry, metreslerine para mı yetmedi yoksa?
Nicholas, burada ne işin var?
Duş aldım.
<laughs> Duş ha? <laughs>
Gönül maceralarını karının öğrenmesini istemiyorsan bu zavallı hanımı taciz etmeyi bıraksan iyi olur.
Hayır, bu bir şakaydı. Şakaydı. Kötü bir şaka. Cynthia, özür dilerim, şaka yaptım.
Öyle mi?
Evet, kira bedeli anlaştığımız gibi kalacak.
Ah, tamam.
Şaka yaptım.
Şaka yaptın.
Evet, pekala. İyi günler.
Tamam, görüşürüz.
Onu nereden tanıyorsun?
Geçmişten diyelim.
Tanrım çok teşekkürler. Hayatımı kurtardın. Sen gerçekten.
Tamam, planımızın bir sonraki adımı ne peki?
Bence sen tamamen baştan aşağı değişmelisin.
Evet.
Gerçekten, evet.
Tamam.
Evet, o evsizdi. Ama hoş ve çekiciydi. Bornoz da ne kadar da hoş ve yakışıklı.
Gerçekten mi? Tamam. Bak tatlım. Sakın aşık olma.
<laughs> Ben mi? Bir serseriye mi? Asla.
Pekala.
Sakın. Ne saklıyorsun Nicholas? Harry seni nereden tanıyor? Bir gizem haline geldin. Seni çözmeyi çok istiyorum. Seni bir daha görmek istemiyorum. Beni rahat bırak seni sersem.
Kiminle konuşuyorsun?
Seni... Gözlerime inanamadım. Bir film yıldızı ya da manken gibiydi.
Vay canına. Pekala, çok iyi. Ne dönüşüm ama. <laughs> Söylesene bayım, seni daha önce bir yerde görmüş müydüm?
Belki bir köprü altında.
<laughs>
Oh.
Al. Son bir dokunuş daha. Hadi bakalım.
Peki kabin nerede?
Ha, evet.
Baksana. Benimle ne yapacaksın?
Ailem beni sürekli zengin pisliklerle tanıştırmaya çalışıyor. Kim olduğu önemli değil. Zengin olsun da gerisi önemli değil diyorlar.
Peki sen zengin bir kocaya karşı mısın?
Kaç parası olduğu umurumda değil. Ben aşık olmak istiyorum. Anlıyor musun?
Evet. Anlıyorum seni.
Ben ailemin bir insanın ne kadar parası olduğunun önemli olmadığını anlamasını istiyorum. Belki de evsiz birini pislik bir zengin züppeden ayırt edemediklerinde farkı anlarlar, bilmiyorum. Ama sen sıradan biri değilsin, değil mi? Bir şey saklıyorsun.
Ben çok mu önemli en?
<laughs> Acele etmeliyiz. Ailem beni bekliyor ve...
Tamam. <clears throat>